Bitkilerde vejetatif üreme. Bitkilerde vejetatif üreme nasılmış ona bakacağız. Yüksek yapılı bitkiler, yani yüksek yapılı deyince gelişmiş bitkiler olmuş oluyor. Gelişmiş bitkiler mitoz ve yenilenme ile vejetatif üreme gerçekleştirir. Yani vejetatif üreme deyince yenilenme, yani rejenerasyon diye anlıyorduk ya, rejenerasyon, yenilenme, yenilenme ile vejetatif üreme birbirlerine yakın kavramlar. Neden? Hatta şöyle düşünebilirsiniz. Bitkilerdeki rejenerasyon gibi düşünebilirsiniz vejetatif üremeyi. Yani yenilenme, diğer adıyla rejenerasyon ve mitoz temelli bir üreme şekli yüksek yapılı bitkilerde görülen vejetatif ürememiz. Nasıl oluyor? Kök, gövde, dal ve yapraklar, yaprak parçaları, dal parçaları, gövde ve kök parçaları yeni bitkileri oluşturuyor. Normalde yüksek yapılı bitkiler nasıl ürerlerdi? Tohumla ürerlerdi. Tohumları etrafa yayılırdı ve ürerlerdi. Ama burada normalde üremeye katkısı olmayan kök, gövde, dal ve yaprağın yeni bitkiler oluşturmak için, yani üremek için katkısını görüyoruz. Ana bitkiden ayrılan herhangi bir doku gelişerek ne yapıyor? Vejetatif üremeyi gerçekleştiriyor. Ana bitkiden ayrılan herhangi bir doku bu gelişmesini mitoz bölünmelerle tamamlıyor ve yeni bitkiler oluyor. Bu yeni bitkiler vejetatif üremeyle meydana gelmiş oluyorlar. Peki gençler, vejetatif üremenin farklı farklı avantajları var. Onlar neler? Vejetatif üreme bir kere kısa sürede gerçekleşen bir üreme şekli. Eşeysiz üreme sonuç itibariyle kısa sürede oluyor. Ve bizim istediğimiz çevreye uyumlu genleri varsa yine çevreye uyumlu başka yeni bitkiler oluşuyor. İstenilen özellikte ne istiyorsak o bitkiden parçalıyoruz. Hangi bitki gibi olmasını istiyorsak istediğimiz bitkiden parçalıyoruz ve onları vejetatif üremeyle çoğaltıyoruz. Yani istenen özellikte, istediğimiz kalitede ve bol miktarda böylece vejetatif üremeyle bitkiler elde etmiş oluyoruz. Vejetatif üremenin tarımsal ekonomik önemi budur. Çok avantajlı bir üreme şekli. Bitkilerdeki vejetatif üreme çeşitleri bir sürü. Mesela 8 tanesini burada özellikle bizim müfredatımızda inceliyoruz. Yumruyla olabilir, rizomla olabilir, daldırma yöntemiyle olabilir, aşılamayla olabilir, soğanla olabilir, sürünücü gövdeyle, çelikle ve doku kültürüyle vejetatif üreme yapmak mümkündür gençler. Vejetatif üreme çok uzun bir konu olduğu için bu konuyu ikiye böleceğim videoyu. İki ayrı videoda rahat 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 bir zamanınızda izlersiniz. Şimdi Vejetatif üreme eşeysiz üreme olduğu için vejetatif üreme ile oluşan bitkiler hem birbirleriyle hem de ana bitkiyle aynı genetik yapıdadırlar. Çünkü ben size az önce ne söyledim? Mitoz bölünme temeline dayanır dedim. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmiyordu. Kromozom sayısının değişmediği bir bölünme mitoz bölünme. Burada da vejetatif üremede mitoz bölünme gerçekleşiyor. Bu yüzden hem birbirleriyle hem de ana bitkiyle, yani ana bitki derken hangi bitkiden parça aldıysak onu kastediyoruz. O bitkiyle tamamen aynı genetik yapıda olmuş oluyor. Özellikleri aynı kalmasını istediğimiz bitkiler bu şekilde çoğalabiliyorlar. Yani diyelim çok güzel bir gülünüz var elinizde. Gül öyle güzel ki rengi, herkes o gülden almak istiyor mesela. Diyelim çiçekçisiniz. O gülün rengi kaybolmasın, özellikleri aynı olsun diye o zaman o gül bitkisini vejetatif üremeyi yaparak çoğaltıyorsunuz. Gül normalde çiçekli bir bitki. Çiçekli bitkiler eşeyli de çoğalırlar. Hani çiçeğin üzerinde dişi organ, erkek organ vardı ya, hatırlarsınız belki ortaokulda. Hani dişi organ böyle vazoya benziyordu falan. Neyse. Sapçık başçık falan erkek organ diyorduk. Orada bir eşeyli üreme söz konusu. Yani çiçekten bahsediyorsak o bitkinin eşeyli üreyebildiğini anlayın. Ama eşeyli üremede genetik çeşitlilik olduğu için istediğimiz özellikler değişebilir. Bu yüzden biz aynı kalmasını istiyorsak bitkileri vejetatif üremeyle çoğaltabiliyoruz. Tohum oluşturabilme yeteneklerini kaybetmiş bitkiler de vejetatif yolla çoğalabilirler. Yani bir şekilde tohum artık oluşturamıyordur bitki. O yüzden tohum oluşturamıyorsa üremesin mi? Yani nesli mi tükensin? Hayır. Nasıl çoğaltacağız o zaman? İşte vejetatif yöntemle çoğaltacağız. Bu çok ciddi bir katkı sağlayacak gençler. Şimdi ilk vejetatif üreme şeklimiz olan yumruyla üremeye bakalım. Yumru, bakın yumruk gibi gördünüz mü? Yumruk gibi patates. Bulp, yumruk falan. Yani kocaman bir şekli var. Böyle bir yumruğa benziyor. Yumruyla üreme kimde? Patatesde. Çağrışabilir bence. Toprak altında ve besin depo eden bir kısımdır yumruğumuz. Toprak altında besin depo eden bir kısımdır. Bu bir gövde aslında arkadaşlar. Böyle şişkin bir gövdedir yumru. Normalde gövdeler hani toprağın üzerinde olur diyebiliriz biz. Hani kök toprağın altında, gövde ve yapraklar toprağın üstündedir genellikle ama bu toprağın altında besin depo eden özel bir gövde çeşidi. Bu gövdenin, şişkin gövdenin, yumru gövdenin üzerinde böyle köklenmeye müsait, sürgünü oluşturabilme potansiyeli olan, böyle filizlenmeye müsait olan kısımlara göz diyoruz. Yumru üzerinde sürgün oluşturabilen özel bölgeler gözler. Bu gözlerden bu sürgünler oluşunca yeni yeni bitkiler meydana gelebiliyor. Peki sadece patatesle mi olur bu iş? Hayır, bir de yer elması da yine yumruyla üreyebilir. Patates ve yer elması yumruyla üreyen bitkilerdendir.
İkinci vejetatif üreme şeklimiz soğanla üreme. Soğan ne alaka diyeceksiniz. Soğan da üremeye katkı sağlayabilir. Hani şu yemekte yediğimiz soğan var ya arkadaşlar. Mesela soğanı kesin böyle ortadan ikiye. İçi böyle lamel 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 tabaka tabakadır yani. Toprak altına yassı yassı, o yassılmış yuvarlak görünüyor ama siz onun içini düşünün. Kestiğiniz zaman tabaka tabaka olduğunu düşünün. Toprak altında böyle yassı yassı gövde şeklindedir soğan. Yani soğan bir bitkinin toprak altı yassı gövdesidir gençler. Soğanı ektiğimizde başka yerlere o soğanlarla yeni yeni bitkiler oluşabilir. Bazıları tohumlu da üreyen bu canlıların soğanları ile de ürerler. Yani bakın çiçeği var, çiçekli bitkilerin tohumları da olur ama tohumları ile üreyen bazı bitkilerin soğanları olunca bu soğanları da eşeysiz olarak üremesine katkı sağlar. Yani soğanla üreme vejetatif eşeysiz üreme yöntemlerinden bir tanesidir. Soğanlar yeni bitkilerin toprak üstü kısımlarını üretebiliyorlar. Soğan ekiyorsunuz, oradan işte kök çıkıyor, o üstünden de yaprak çıkıyor. Şimdi biz bunu işte lalenin soğanı var, sarımsağın soğan kısmı var, nergisin soğan kısmı var, çiğdemin soğan kısmı var. Şimdi biz bunu toprak altı gövde olarak nasıl düşüneceğiz? Bakın şimdi arkadaşlar, soğanı düşünün. Soğanın bütün bitkilerde olduğu gibi işte kök, gövde, yapraklarını düşünüyoruz ya, hani çoğunlukla gelişmiş bitkilerde. Kök, gövde ve yaprağı düşününce soğanın bu yuvarlak olan kısmı acaba kök mü, gövde mi, yaprak mı? Nasıl bileceğim ben ona toprak altı yassı gövde olduğunu? Şöyle bileceğim. Ekince altından kök çıkıyor mu? Çıkıyor. Burası suyu alan kısım mı? Evet. Toprağı alan kısmı? Evet. O zaman burası kökü. Yeşil olan kısım da buradan üste çıkıyor. Bu yeşil olan kısım da yaprağı. O zaman kök, yaprak. O zaman buraya ne kaldı zaten? Gövde kaldı. Demek ki soğan bu kısmı gövdesi. Toprak altında bulunan, toprağın çünkü altında kalıyor bu büyümeye başladığı zaman toprağın altında, hani ekiyoruz ya toprağın içine, toprağın alt kısmında kalıyor böylece. Toprağın altında nasıl yassı? Kestiğimiz zaman üst üste üst üste yassılmış bir şekilde duruyor. O yüzden toprak altı yassı gövde diyeceğiz. Aslında çok kolay. Yine çiğdemler, nergisler, mis kokulu nergisler, laleler. Ben laleyi çok severim gençler. Çok güzel görünür bence. Sarımsaklar, soğanlar hepsi soğanla üreyebiliyorlar. Çok da kolay. Bakalım şimdi. Rizomla üreme. Yeni vejetatif üreme şeklimiz. Rizom ne demek? Rizom toprak altındaki gövde çeşitlerinden biridir. Bak üstten yaprak çıkıyor. O bir gövde. Toprak altında kalıyor. Toprağın alt kısmında kalıyor. Yani toprağın içine gömüyoruz onu bu bitki büyüsün diye. Toprak altındaki gövde çeşitlerinden biri. Rizom köke benzeyen bir gövde şekli arkadaşlar. Kök gibi görünüyor ama kök değil.
Bazı bitkilerde, her bitkide tabii bu iş olmaz. Her bitki rizomla üremez. Yeni rizomlardan yeni yeni bitkiler oluşabiliyor rizomlardan. Dolayısıyla yeni bitkilerin oluşmasına katkı sağladığı için bu bir eşeysiz üreme. Çünkü aynı bitkiden, bir tek bitkiden oluyor bu iş. Ve rizomun üzerinde yeni bitkilerin oluşabileceği kısımlar yine göz olarak adlandırılıyor. Hani yeni sürgünler veren kısımlar göz olarak adlandırılıyor. Burada da aynı kim gibi? Patates gibi, değil mi? Patates de öyleydi. Diğer bir vejetatif üreme şeklimiz sürünücü gövde ile üreme. Sürünücü gövde ile üreme ne demek? Sürünücü gövde stolon arkadaşlar denilebilir sürünücü gövdeye. Sürünücü gövdemiz ya da stolonumuz böyle toprağın üstünde geniş yayılım göstermesini sağlıyor sürünücü gövdeye sahip olan bitkilerin. Mesela çilek böyle bir bitki. Çileğin şimdi şurada da kökü var. Şurada gövdesi var. Yaprakları çıkıyor ucundan bakın. Gövdelerden bazıları bak yapraklanmamış. Devam ediyor. Bak görüyor musun? Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Şimdi büyüdü, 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 büyüdü ya ağırlaştı. Ağırlaşınca toprağa değdiği noktada tekrar çimleniyor. Toprağa değdiği noktada tekrar çimleniyor. Kökleniyor yani daha doğrusu. Gövde büyüyor, büyüyor, büyüyor. Stolon gibi gövde büyüyor, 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 büyüyor. Bakın toprağa değdiği noktada köklenebiliyor. O zaman ne olmuş oluyor? Gövde yeni bir bitki oluşturmaya katkı sağlamış oluyor. Toprakla temas ettiği yerde yeni kökler gelişiyor ve bu köklerden de yeni bitki oluşuyor. Stolonumuz aynı bakın bir yılan gibi düşünüyor görüntüsü. Yılan da sürüngen ya, oradan zaten aklınıza kalabilir. Toprağın üstünde sürünmüş bakın sürünücü gövde olarak isimlendiriliyor. Yine üzerinde göz olarak isimlendirdiğimiz gözler neydi? Bu gövdelerin üzerindeki sürgün verebilen aktif olan bölgelerdi. Yine köklenebilen bölgesine göz deniyor sürünücü gövdeyle ve üremede.